Evet, merhaba. Bu videoda Kızıl Meydan'ı tarihsel sürecin kolektif bir belleği olarak ele alacağım. Moskova şehri merkez noktadan dışarı doğru daire şeklinde büyüyerek oluşan bir yapıya sahip, bir kent yapısına sahip. Kızıl Meydan bu dairenin merkezini ifade ediyor. Meydan ilk ortaya çıktığında farklı isimleri aldı ancak günümüzde Kızıl Meydan olarak adlandırılıyor. Kızıl Meydan'ın adı Rusçadaki kızıla karşılık gelen, daha doğrusu kırmızıya karşılık gelen Krasnaya Ploşet ile güzele karşılık gelen Krasivaya Ploşet'in hani güzel mekandan kızıl kırmızı mekana doğru bir evriminin de var olduğu söyleniyor. Kent yapısı birbirine benzemese de Kızıl Meydan Ankara'nın Kızılay Meydanı ile İstanbul'da Taksim Meydanı ile ilgili, yani Taksim Meydanı gibi bir anlamı var. Ankara'nın Kızılay Meydanı ve İstanbul'un Taksim Meydanı gibi bir anlamı var Kızıl Meydan'ın. Tabii bunlar oldukça farklı anlamlara sahip, tarihsel geçmişlere sahip ve hepsi tarihi zaman içinde oldukça değişmiş mekanlar. Kızıl Meydanı videonun ilerleyen dakikalarında Paul Connerton'un anıt mekan ve mahal mekan kavramlaştırmasının ikisini de kapsadığını göreceğiz ve bu iki kavramsallaştırmayla Kızıl Meydan'ı ele alacağım. Bu videoda kronolojik bir tarih anlatımı yapmaktansa kısaca Kızıl Meydan'ın yaşadığı dönüşümlere değineceğim. Meydan bir pazar alanı olarak ortaya çıkıyor. Yani alım satımın yapıldığı bir ticaret alanı olarak ortaya çıkıyor. O dönemde meydanda ahşaptan yapılar bulunmaktaydı. Zaman içinde yangın riskine karşı bu meydan yavaş yavaş yapısızlaştırıldı ve bu ticaret alanları GUM'a aktarıldı. GUM'a birazdan değineceğim. Alanın yanında alandan daha büyük bir alana sahip ve tarihten günümüze devletin yürütme organının bulunduğu Kremlin var. Kremlin'in duvarlarının hemen bittiği yerde 1930 yılında yapılan Lenin'in mozolesi bulunmakta. Bunların hemen yanında alanın en gösterişli yapısı olan Aziz Vasil Katedrali bulunmakta. Moskova'ya gelen her turistin önünde fotoğraf çektirdiği bu katedral 1555 ve 1561 yıllarında Ivan Vasilyevich, yani namı diğer Korkunç Ivan tarafından kazanılan bir zaferi kutlamak için yaptırılmış.
Katedralin biraz çaprazında şu an ekranda da gördüğünüz icra ifa yeri anlamına gelecek şekilde bir yapı oluşturulmuş 1547'de. Tabi gene bu Korkunç İvan tarafından ilk olarak halka seslenme yeri olarak kullanılmış bu yapı. Başlarda bu yapı meydanın tam ortasında konumlanmış ancak daha sonra şimdiki yerine, yani biraz meydanın daha dışına doğru taşınmış. Zamanında bu alanda hani çarın bildirileri okunmuş ve dini törenler yapılmış. Bir internette araştırdığıma göre bu alanda infazların yapılmadığını, infazların Aziz Vasil Katedrali'nin arkasında halka açık yerlerde yapıldığı da söyleniyor. Bu katedralin hemen karşısında şu kırmızı bina Devlet Tarih Müzesi olarak inşa edilmiş. Müzede birçok eser var. Meydanın son yapısı ise Kremlin'in karşısında bulunan GUM'dur. Yani son yapısından kastım benim tanıttığım son yapı olarak GUM ortaya çıkıyor. GUM'un ilk yapılış amacı meydanda bulunan ahşap yapıların bir ikamesi şeklinde ortaya çıkıyor. Bir ticaret merkezi olarak planlanıyor. 1812 ve 1969'da yenileniyor. 1886'da binada bulunan dükkan sahipleriyle yaşanan anlaşmazlıklar sonucunda bu bölgede ticaret düşüyor. Ve tekrar bu bina bir yenileme sürecine giriyor. Binanın günümüzdeki haliyle şekillenmesi 1893 yılında başlıyor. Yenileme çalışmaları da 1896 yılına kadar sürmüş. 1917'de Ekim Devrimi ile birlikte ticaretin yasaklanmasıyla buradaki mallara el konuluyor ve burası devletleştiriliyor denebilir. Ancak 1922'de Lenin Rus ekonomisini çöküşten kurtarmak amacıyla yeni ekonomi politikasını ortaya koyuyor ve bu dönemde GUM yeni ekonomi politikasının bir sembolü olarak ortaya çıkıyor. 1930 yılında Stalin iktidara, yani Stalin iktidar döneminde GUM'u kapatıyor ve buraya bakanlıklarla birlikte devletin bazı teşkilatlarını taşıyor. Stalin iki kez GUM'u yıkmak istiyor 1935 ve 1947 yılında, ancak hani bunu yapamadan ölüyor. 1990 yılına kadar mağaza kamu malı olarak faaliyetine devam ederken Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte 1992'de mağaza özelleştiriliyor. Şu an GUM 2059 yılına kadar bir İtalyanca isimli bir özel şirket burayı devralıyor ve Lenin'in zamanında burayı yıkmak isteyen Stalin'in hemen mezarlarının karşısında, mekanın tüm tarihselliğinin karşısında lüks tüketim mallarının satımı yapılıyor burada. Bu lüks tüketim mallarını da şu an ekranda görüyorsunuz zaten.
Burada artık Paul Connerton'un Modernite Nasıl Unutturur kitabında bulunan iki kavramsallaştırmaya değineceğim. Paul Connerton mekanı ikiye ayırıyor. Biri anıt mekan, diğeri de mahal mekan. Bu mekanlardan anıt mekan kültürel belleğin taşıyıcısı değil, tam aksine belirli bir anı veya anıyı unutmamak üzere kurulu alanlardır. Kızıl Meydan'ı bu şekilde düşünebiliriz. Yani bir tarihsel geçmişi unutmamak üzerine kurulu bir mekan olarak düşünebiliriz. Ama mekanın kuşaklar arasındaki belleklerde farklı deneyimlenmesi ve kuşaklar arasında yaşamın bir parçası olmadığı için belirli bir zaman içinde bu anıtın öneminin unutulması durumu ortaya çıkıyor. Bu noktada anıt mekan unutmamanın değil, unutmanın bir mekanı olarak işleniyor. Mahal mekan ise daha çok gündelik aktivitelerimizi geçirdiğimiz sokaklardır Connerton'a göre. Sokaklar çatışmayı içinde barındırdıklarından dolayısıyla politik alanlardır. Mahal mekan gündelik pratiklerde yer aldığı için bellekle daha çok ilişkilidir ve kültürel bir bellek taşıyıcısıdır. Mahal mekanlarda kurulu mekan ve kültürel normlar birbirine bağlıdır. Tüm bu bilgiler sonucunda mahal mekan anıt mekandan daha önemli alanlar olarak ifade edilebilir. Çünkü yaşanan ve her gün deneyimlenen bir alan oluyor mahal mekan. Yani sokağın kendisi oluyor. Şimdi Kızıl Meydan'ı tekrar ele alacak olursak, Kızıl Meydan bir yönüyle anıt mekanken başka bir yönüyle mahal mekan olarak karşımıza çıkıyor. Mekanın kendisi tarihsel olarak bir anıt mekan haline gelmiş. Ancak anıt mekanların bir sonucu olarak tarihi önemini moderniteyle kaybetmiş burası. Mekan aynı zamanda gündelik yaşamın bir parçası olarak insanlar tarafından deneyimleniyor ki bu yönüyle de bir mahal mekan oluyor. Bu benim yorumum. Kızıl Mekan eski dönemlerde idamların infaz edildiği, mitinglerin yapıldığı, devlet bildirilerinin okunduğu, ticaretin döndüğü, ticaretin yasaklanıp kapitalizmle mücadele sembolik bir alan haline geldiği, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra hemen piyasalaşıp kapitalist ilişkilerin kurulduğu bir alan haline geliyor. Hatta bununla da kalınmıyor, tarihi figürler üzerinden fotoğraf çektirilerek para kazanıldığı, yılbaşında bir buz pateni pisti kurulup buz pateni yapıldığı bir alan haline de geliyor. 70'ler ve 80'lerdeki küresel ekonominin ortaya çıkardığı turizmle birlikte zamanın gündelik yaşamının kendisinin yavaş yavaş turistikleşmesi süreci ortaya çıkıyor ve 90'dan sonra özele kendini açarak ve aynı zamanda turistikleşerek kapitalist sürecin içine dahil oluyor Kızıl Meydan. Mekan tüm bunların ötesinde antikapitalist bir mekandan ultra lüks malların satıldığı kapitalist bir mekana evriliyor.
Mahal mekanın kendisi çatışma alanıdır ve dolayısıyla siyasaldır demiştik. Bu siyasal alanın turistikleşmesi, değişim ve dönüşümün önünde kapitalist bir engel olarak ortaya çıkıyor. Turistikleşen ve kapitalistleşen bu alan kapitalizmin kendini yeniden üretmesini ve devamlılığını sağlarken mahal mekan olan bu alanda çatışma düzenin koruyucuları tarafından engellenmek isteniyor ve istenir tabii ki. Kentlerde bu çatışmanın, yani kentte yaşayan insanların siyasal yaşama katılımlarını amaçlar şekilde büyük alanlar ve meydanlar oluşturulmuştur tarihsel süreçlerde. Bu noktadan bakıldığında temel hak ve özgürlüklerden olan toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkı ile Kızıl Meydan'ı yorumlamak gerekirse bir mahal mekan olarak herhangi bir yurttaşın ya da herhangi bir yurttaş topluluğunun Kızıl Meydan'da bu temel hakkını kullanması neredeyse imkansızdır. Alan zaman içinde daha çok devlet işlerinde kullanılmak üzere veya kapitalist ilişkilerin yaygınlaştırılması üzerine kurulmuştur denebilir. Peki sonuç olarak bir mekan turistikleşince ve piyasalaşınca ne oluyor diyebiliriz. Öncelikle sıradanlaşıyor. Sonra magnet olarak buzdolabı süsüne dönüşüyor bu mekanlar. Yani bir zamanda yaşanmış tarihsel olaylar günümüzde bir ticaret ilişkisine dönüştürülüyor denebilir. Bununla birlikte mekan da alınır satılır bir metaya dönüşmüş oluyor tabii. Ve mekanın o çatışmayla beraber değiştirici ve dönüştürücü gücü yerini kapitalist ilişkilere bırakıyor. Yani hepsinin ötesinde yoksulluğun, savaşın, gelir adaletsizliğinin ve birçok şeyin içinde olduğu kapitalist bir sermayenin yeniden üretilmesi sağlanıyor. İşte piyasalaşma bunlara hizmet eder biçimde işliyor ve Kızıl Meydan'ın sadece bu, yani sadece bir Kızıl Meydan'la bu ilişkilerin nasıl döndüğünü bu videoda böylece ele almış oldum. Teşekkür ediyorum.